Arkadaşlar merhaba, benim adım Efe. İlk iskambil kartı numaramı çekeceğim. İlk önce hileyi anlatıp daha sonra sırrını da anlatacağım. İsterseniz hemen başlayalım. İlk önce 1 ile 12 arasında bir sayı tutalım. Mesela 6 olsun. O kadar sayıyı en alta koyalım. <coughs> Şimdi üstten 6 kart alıp en aşağıya koyduğumuz için 6. kartı açacağız. Kupa 2. Ben hilenin başında bir tahminde bulunmuştum. O da kupa 2. Evet arkadaşlar, şimdi bu numaranın hilesine gelecek olursak ilk önce 13. kartın kaç olduğuna bakacağız. Sinek ikili. Daha sonra karşınızdaki kişiden 1 ile 12 arasında bir sayı tutup o kadar sayı kadar en aşağı en alta koymasını isteyeceğiz. Mesela o da 3 olsun. 1, 2, 3. Daha sonra elimize 12 tane kart alacağız. Yalnız 12 kart alırken bu şekilde değil, bu şekilde olacak. Daha sonra yine dizeceğiz. 12. Daha sonra üstten kaç tane kart alıp en aşağıya koyduysa o sayıyı açmasını isteyeceğiz. Mesela 3 olduğu için 3. kartı açacağız. Yine sinek ikili. Evet arkadaşlar, bir dahaki numarada görüşürüz.